Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah sağlık sıhhat versin. Bugünkü örgü anlatımda da size bu patiğimi anlatacağım. Bu yine beş şiş görünümlü ama iki şişle örülen bir patik modeli arkadaşlar. Bunu da yine kendim tasarladım. Bu örnekleri kendim koydum. Çok da güzel, şık oldu. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. beş şişle patik öremiyorum diye üzülmeyin. iki şişle de çok güzel beş şiş görünümlü patik oluyor arkadaşlar. Bu yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara tam oluyor. Benim ipim yine çok kalın, biraz sündürdüm ama yine de kalın kalıyor. Onun için şişim üç buçuk dört numara. Bir de yine böyle kırmızı ipim var yanına katmak için. Malzemeler bu kadar. Bir de alttan dikmek için iğneye ihtiyacımız var. Bir de ağzına tığ battı oya yapmak için tığımıza ihtiyacımız var. Haydi buyurun geçelim patiğimizin yapımına. Şişimize şimdi on sekiz ilmek atacağım. İki kenardan artırmalar yapacağım. Şöyle biraz uzun tutuyorum ki sonra dikişine iyi geliyor arkadaşlar. Buradan dikmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şişime on sekiz ilmek attım. Şimdi bütün ilmeklerimi düzünden öreceğim. Patiğimi tersinden artırmaya başlayacağım. Kenar ilmeğimi de düzünden ördüm. Şimdi tersine döndüm patiğimin. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç. üç ilmek örüp kenar ilmeğimle birlikte dört ilmek örüp bir ilmek artırıyorum. iki tane ilmek örüp bir tane daha artırıyorum. Sonra altı ilmek örüp altı ilmek örüp bir daha artırıyorum. iki tane örüyorum tersinden, bir daha arttırıyorum. Burada da dört ilmek kalıyor. Onları da örüyorum. Kenar ilmeklerimi düzünden örüyorum. Geri dönüp bütün ilmekleri düzünden örüyorum.
Şimdi tersindeyim patiğimin. Tersinde arttırmalar yapıyorum. Düzünde hiçbir işlem yapmıyorum. Bütün ilmekleri düzünden düz örüyorum. Tersinden de ters örüyorum ama artırmalar yapıyorum. Şimdi burada yine artırma yapacağım. İki ilmeği düz götüreceğim. İki ilmeğin kenarında artırma yapacağım. Şimdi yine artırma yapıyorum. Şu iki ilmeğin kenarından iki taraftan şişimizde kırk dört ilmek olana kadar artırma yapacağız. Örmeye devam edelim. kırk dört ilmek olduktan sonra kırmızıya geçeceğim. Arkadaşlar artırmalarım bitti. Şişimde kırk üç ilmek olmuş. Herhalde bir yerde bir sefer unuttum artırmayı. Sizin ipiniz ince ise şişiniz de ince olur o zaman. Siz elli dört elli altı ilmek yapın. Benim ipim kalın, şişimde kalın olduğu için kırk dört kırk üç ilmek yaptım. Bu aya göre de oldu işte, gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi kırmızıma geçiyorum. Patiğimin tersindeyim. Kırmızıdan sıra sonuna kadar bir sıra tersinden kırmızı öreceğim. Bütün ilmekleri bir sıra tersinden bir sırada düzünden düz öreceğim. Sonra griye geçeceğim. İlmekleri tersinden ördüm. Şimdi düzündeyim. İlk örmemi örmeden alıp bütün ilmekleri düzünden öreceğim. Bir sırada düzünden gidip geldim düz olarak kırmızıyla. Bir sıra tersinden bir sıra düzünden gidip şimdi griye geçiyorum. İki tane gri örüyorum. Bir tane örmeden geçiyorum kırmızıdan. İki örüp bir örmeden geçiyorum.
Bütün ilmeklerimi bu şekilde öreceğim. İki örüp bir örmeden geçiyoruz. Sıra sonuna kadar aynı şekilde geldim. Şimdi kenar ilmeğimi düzünden örüp patimin düzüne dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıp grileri tersinden örüyorum düzünde. Yine kırmızıları örmeden geçiyorum. Bunu da şiş sonuna kadar şişin aynı şekilde grileri tersinden örüp kırmızıları örmeden geçelim. Sıra sonuna kadar aynı şekilde geldim. Grileri tersinden örüp kırmızıları örmeden geçtim. Şimdi patimin tersindeyim. Kırmızıyla devam ediyorum. Bütün ilmeklerimi artık örüyorum. Örmeden geçmiyorum. Kırmızıyla devam örüyorum. Tersinden örüyorum bütün ilmekleri. Bütün ilmekleri tersinden örüp sıra sonuna kadar düzünden de düz olarak örüp tekrar griye geçeceğim. Devam edelim. Sıra sonuna geldim tersinden örerek. Şimdi kenar ilmeğimi düz örüp patimin düzüne geçtim. Bütün ilmekleri düzünden öreceğim. Böyle devam edelim arkadaşlar. Bütün ilmekleri düzünden örelim. Bütün ilmekleri düzünden ördüm arkadaşlar. Şimdi tersindeyim. Gri'me devam edeceğim. İki tane ilmek örüyorum. Bir tane örmeden geçiyorum. Bir önceki ilmeği örmeden devam geçiyorum. İki gri örüp bir örmeden geçiyorum. İki gri örüp bir örmeden geçiyorum. İki gri örüp bir örmeden geçiyorum. Bu sırayı şaşırmayalım arkadaşlar. Sıra devam ed- edecek yukarıya kadar. Aynı e, sırada ilmeklerimizi tersinden öreceğiz.
Şimdi patiğimizin sonuna kadar böyle örüp düzünde de grileri tersinden örüp tekrar kırmızıya geçeceğiz. Böyle devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı gri, yedi, yedi gri olana kadar devam edelim. Arkadaşlar patiğim böyle ilerledi. Şimdi son sıramdayım. Bir sırada gri gidip sonra şuralarını öreceğim. Oralarını da ayrı ayrı örüyorum. Şimdi devam edelim. iki gri örüp bir kırmızı alıp geçiyorduk. Devam ediyoruz aynı. Bu alarak geçtiğimiz ilmekleri hep sırayla aynı yerden alıyoruz ki bu sıralar oluşuyor. Bunları şaşırmayalım. Şimdi geri dönüyorum. Grileri tersinden örüyorum. Kırmızıları örmeden geçiyorum. Böyle devam ediyorum. Patiğimin tersindeyim. Bütün ilmekleri ters olarak örüyorum artık. Kırmızıdan daha yapmıyorum. Artık kırmızının işi bitti şimdilik. Şimdi patiğimizde kırk üç ilmek vardı. yirmi ilmek burada bırakıp yirmi ilmek de burada bırakıp şurada ortada iki üç ilmek eksilteceğim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. bir, iki. Devam geçiyorum şimdi.
Şimdi düzünde de düz öreceğim ilmekleri. Tersi ters, düzü düz öreceğiz artık. Tersinde ters, düzünde düz, yanlış söylüyorum. Şimdi burada kenarda şu haroşaları yapacağız lastik olarak. Şu dört ilmeğimizi haroşa yapıyorum. Kenar ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi geri dönüp buraya geçmiyorum artık. Şu şuradaki ayrılma noktasındayız şimdi. Şurada ayırıyoruz patiğimizi. Şimdi geri dönüp bütün ilmekleri tersinden öreceğim. Patiğimin tersindeyim. Patiğimin düzündeyim. Bütün ilmekleri düz örüyorum. Buradaki dört ilmeği tersinden örüyorum. Lastik yapıyoruz. Böyle devam edeceğim arkadaşlar. Şu haroşalar on beş sıra olana kadar öreceğim. Sonra bu tarafı bırakıp buraya geçeceğim. Aynı şekilde burayı da on beş sıra ördükten sonra patiğimi dikip topuk oluşturacağım. Örmeye devam edelim. Arkadaşlar bir tarafını ördüm. Şimdi ipimi buradan kesiyorum. Buradan şimdi şişimde yine aynı ilmekleri bırakıp şuradan ipimi bağlayıp ipimi buraya bağlayıp bunlar burada duracak şişimde. Şişim uzun. dört ilmek lastik yapacağım. Gerisini düz öreceğim.
Burası gibi burayı da ördükten sonra altından dikip topuk oluşturacağım arkadaşlar. Burayı böyle devam örelim. on, on beş sıra, şu haroşalar on beş sıra. Benim ipim kalın, şişim de kalın. Elim de gevşek oluyor. Ben sıkı öremiyorum hanımlar. Ee, siz eliniz sıkıysa, şişiniz, ipiniz de inceyse burayı sırasını çoğaltabilirsiniz. Burayı çoğaltabilirsiniz. Bura yedi sıra oldu bu griler. Siz sekiz dokuz sıra yapabilirsiniz ayağınıza göre. Ben bunu kendim tasarladığım için e, söke yapa böyle yaptım. Şimdi sizlere gösteriyorum. Örmeye devam edelim. İki tarafında ördüm arkadaşlar. Şimdi dikme işlemini yapacağım. İğneme taktım ipliğimi. Patiğimin tersini çevirip şöyle ortalıyorum. Şöyle tutup tam ucundan dikiyorum. Burada ipimi uzun bırakmıştım. Onu ipliğimi taktım iğneme. Şimdi buradan ikisini bir tutup sonuna kadar dikeceğim. Tam uçlarından tutturmaya çalışıyorum ki ayağın altında rahatsız etmesin diye.
Renkleri birbirine tutturuyorum. Böyle devam, sonuna kadar dikeceğim. Şuraya kadar dikip sonra topuk oluşturacağım. Böyle buraya kadar diktim arkadaşlar. Şimdi ipimi sabitleştireceğim. Tekrar şöyle geçireyim, çıkmasın. Şimdi topuk oluşturacağım. üç ilmek buradan alıp üç ilmek de bu taraftan alıp altı ilmekle topuğu devam edeceğim. iki oldu. Bu üçüncü ile kenarındakini birlikte alacağım. Geri döneceğim. üç, dört, beş, altıncı ile kenarındakini birlikte alıyorum. Geri dönüyorum.
Şimdi yine altıncı ile kenarındaki birlikte örüp geri dönüyorum. Burayı dikebilirsiniz arkadaşlar ama tam bir beş şiş patik örünü, tam bir beş şiş e, patik görünümü vermek için ben böyle yaptım. Siz buradan yukarı kadar dikebilirsiniz. Şimdi burada topuk oluşturduk. Bu ilmekler bitene kadar aynı işleme devam edelim. Şuradaki şu işlemi yapıyoruz şimdi. Şuraya gelince haroşa yapacağız. Bu haroşanın denginden haroşa yapacağız. dört sıra haroşadan sonra patiğimizi bitireceğiz. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Şimdi ilmeklerimi tersinden öreceğim. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada altı ilmek vardı. Onu dörde düşürüyorum. Şu üçünü birlikte alıyorum. Bu tarafta aldım. Şimdi dört ilmeğe düştü burası. Şimdi dört sıra haroşa oldu. Patiğimi bitiriyorum. İlmeklerim de bitti zaten. İpimi keseyim.
Topumuz da böyle oluştu. Şimdi kenar oyasını yapacağım arkadaşlar. iki numara tığım var. Şöyle çektireyim. bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum. Bu haroşaların aralarına batıyorum. Bir daha batıp üç zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Bunu da bastırtırayım çıkmasın. bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum. Sonra karşısına batıp bir daha bu haroşalar aralarına bir daha batıyorum zincir çekmeden. bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum, karşıya geçiyorum. Böyle bütün patiğimizin çevresini dolaşalım. Arkadaşlar patiklerimi bitirdim. Eğer yaparsanız sizlere de şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar hoşça kalın.